Aman efendim, aman efendim. Kimler gelmiş, kimler? Welcome Lady Dilber. Gel. Gel sana pastacık ikram edeyim. Beleşe kız yersin gel.
Öf, istemem pasta falan. Hem ben senin kokuşmuş pastanı ne yapayım be? Konuşup gideceğim.
Kokuşmuş sana benzer be. Neyse. Ben de tam gidiyordum. Ama senin gibi bir ağır topa ayıracak bir beş dakikan var sanırsam.
Bakıyorum da beni gördüğüne pek mi sevindin?
Ha, sevindim vallahi da billahi da. Şimdi şöyle bir durum var Dilber Hatun. Ben ne zaman altı ettiğim bir şahsiyeti görsem böyle içimi bir huzur, bir sevgi kaplıyor. Hayırdır, elimi öpmeye geldin?
Hayır Şaziment. Sana bu işin daha bitmediğini söylemeye geldim.
Oho! Ne demişler bebeğim? Good morning after supper. Veya ata alan Üsküdar'ı geçti, bu iş bitti Dilber Hatun.
Öyle değil bebeğim. Dilber bitti demeden o iş bitmez.
Vay. Ya bu sendeki özgüveni takdir ediyorum ama ne yapayım kızım? Böyle o saçını yolup senin eline mi vereyim ha?
Ne diyorsun lan? Rövanş istiyorum, rövanş.
Bak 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 bak. Rövanş diyorsun ha?
Aynen öyle. Geçen sefer senin sahanda yarışmıştık. Cesaretin varsa bu sefer deplasmana gel de görelim.
Tamam. Deplasmandan korkan seni gibi olsun. Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım Şaziment. İyi olan kazansın.
İyi olan zaten kazandı bebeğim ama sen yenilmeye doymuyorsun be pehlivan.
Onu rövanştan sonra göreceğiz bebeğim.
Vıcı vıcı. Yo yo vıcı vıcı. Bana bak Dilber Hatun. Bunu kaybeden bir onun peşini bırakacak. Ben haftanın sekiz günü seni mağlup etmeye uğraşamam kızım.
Haftanın sekiz günü mü?
Ha.
Ne diyorsun be? Gene manyak manyak konuşmaya başladın. Neyse anlaştık.
Deal.
Sazlar, ver müziği. Of of. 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 Aşığım vurdum kendimi saza. Şoför olsam hemen basarım gaza. Bütün yollar bir oluma çıkar. Düğünümüz var inşallah bu yaza.
Come on D J. Bence hayallerde yaşıyor bazı dilberler. Evde kalınca hatunlar depresyona girerler. Düğünüme mi gelmek istiyor, reservation isterler. Haziran nikah var çünkü Şazi ile Birol beraberler.
Evde kalmış diye sana derler. Beni istiyor ne doktorlar ne mühendisler. Ben bir oldan başkasına varmam. Çekemiyorsan anam çatlasın eller.
Yo, koca arasan ben bulurum kızım hem de elli beş bin tane. İnanmıyorsan sor kasap Kerem'e, bir de kıyma versin taze taze. Ben aşk kadınıyım be, aşk yöntem, love, libe, amore. Bir o benim olacak Dilber, yaz bunu münasip bir yerine.
Aşk kadınıymış güleyim bari. Kadın görmesem yanacağım buna yani. Yavrum bir ol benim dedim. Sıkıyorsa ol buna mani.
Yo, süt seni pis senince sen şimdi güzel bir kadın mı oldun? Bir oğlu beni görünce bence sen çok pis yamuldun. Dilini ısır, arkanı kaşı, bir ol bana cidden tutuldu. Kumarda kazanırsın belki çünkü aşkta mağlup oldu.
Bu aşkı unutursam kalbim kurusun. Ben sevdim mi tam severim, alem bunu duysun. Malum olan nasıl sensin bebeğim. Senin gibi deveye bir ol nasıl vurulsun.
Yo, deveye sormuşlar senin boynun neden eğri? Nerem düzgün ki demiş, epey zekidir kendisi. Senin güzel bir yanı mı var be ha? Dilberirisi. Maşallah yollara sermişsin o kaçak kat göbüşünü.
Bir dirhem et bir ayı örtermiş. Kadın dediğin biraz ele gelirmiş. Sen kadın olmayı öğrenene kadar Bir olla dilber vuslata ermiş.
Kadının deyip duruyorsun da ben göremiyorum karşımda. Vallahi sen bana bak da bir ilham al aslında. Sesin desen karga gibi kalkıyorsun orada burada. Ben kalklamıyorum ama. Ben kalklamıyorum ama. Gak gak.
Kalk kalk!
Ha, oğlum e, e, bu gak kelimesi beni resmen kilitledi ha. Strange.
Ben kazandım, ben kazandım.
Bir dakika be.
Bir dakika falan yok sana canım. Sıran geldi lafını koyamadın. Senin için çok üzgünüm Şaziment. Bugün bir onu bana kaptırdın.
Kesme. Yok öyle bir şey. Ee, şu an verdiğim sözden cayıyorum ben. Ee, sen kazandın bir, ben kazandım. Skor bir bir, okey?
Okay. Ulan sen ne oyun bozancı çıktın be? Bir onu ben kazandım diyorum. Kabul etsene şunu ya.
Etmiyorum işte. Kabul mabul etmiyorum. Objection. Bana bak Dilber Hatun. Çok pis kapışacağız seninle final için ha. Ben seni bulurum. Hadi çık bye.
Yallah! Ya! Yallah! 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 Ben kazandım! Altmış, yetmiş, seksen, doksan. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Bir oğlumu aldım. Ha ha hay, ha ha hay. Bir oğlumu aldım. Ha ha hay, ha ha hay. Bir oğlumu aldım. Ha ha hay.
Şazi. Şaziment. Yavrum gelip bana mutfakta yardım etsene, oturuyorsun bütün gün böyle odada.
Ne yardımı ya? Allah Allah, hiçbir yere gidemem ben. Cezalıyım bir kere.
Ya sen sözlenmedin mi? Sen sözlenince senin bu cezan bitmedi mi ya?
Bana bak. Sözlü mözlü deyip durma. Benim asabımı bozma.
Şaziment'im, tamam biliyorum istemiyorsun. Ama bana da anlatmıyorsun ki bu annem sana niye böyle davranıyor, niye seni böyle hırpalıyor? Ha? Bir anlat bana. Ben o zaman bir yolunu bulurum, giderim konuşurum, sana yardım edebilirim belki.
Ya bana artık kimse yardım edemez Fado ya.
Niye? Ne diyorsun kızım sen?
Yok ya yok. Ya ben o ahlaksız teklifi hiç kabul etmeyecektim. Kızım, Fadik, ya ben hayatımın en efsane hatasını yaptım.
Ne teklifi ya?
Fatih'in sevgilisi olma teklifini kızım.
Ne?
Vallahi doğru duydun ha.
Bayağı bizim bir bildiğimiz Fatih. Fa Fatih se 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 sevgilisi sen. Fatih. Zeynep'in Fatih. Enişten Fatih. Sen sevgili. Bana bak, yoksa bunlar senin yüzünden mi ayrıldı?
Ya yok ya kızım yok. Ne alakası var ya, yok. Yok, yok. Yok, yok. Onlar aslında küsmemiş, bunların hepsi bir oyun. Muku Ertan'ı öğrenince olmuş bunlar bir dumur. Meğerse onlar buluşuyorlarmış gizli gizli her gece. Ne yapsak ne etsek derken bulmuşlar böyle bir çözüm yani. O kavgalar, tokatlar, hakaretler yalan. Tüm o ağlamalar, o bağırış çağırış yalan. Zeynep Fatih'i korumak için anasından nasıl oldu bilmiyorum ama oyuna beni de soktu hayvan. Şöyle, Fatih anasına bir sevgilim var demiş. Muko buna bayılıp hemen kızla tanışmak istemiş. Zeynep de afet güzelcene bir kız bulmak lazım demiş. E doğal olarak kim olacak? Aklına tabii ki Şazi gelmiş. Sonra ben birden Melisa oldum. Double S'le lütfen. Muko'yla tanıştık. Kadının dibi düştü resmen. Oh mis işte biz bu işten tam kurtardık oğlum derken anam görmüş kızım bizi Fatih'le kafede takılırken. İşte o kavgalar, tokatlar, hakaretler bundan. Cevat'la evlen, yüzüğü tak falan bundan. Ne yapacağım kızım ben, nasıl çıkacağım bu oyundan? Yardım edeyim derken gelin olup gideceğim, anası satayım ben bundan. He, yo, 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 bıcı bıcı, yo, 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 yo. Fado? Yo. Şşt. Fado?
Aa! Rüya mı gördüm ben?
Bir, Birol Bey nerede?
Burada değil.
Aa, neden? Bugün gelmedi mi o?
Maalesef.
Ay, e, ama sonra gelir değil mi yani? Çünkü burası ona emanet edilmişti.
Muhtemelen gelir.
Muhtemelen gelir ne demek mi? Bana kesin bir şey söyleyin canım. Aa, gelir mi gelmez mi? Ulan Şaziment, sen niye geldin gene buraya be? Ne işin var senin burada?
Sana ne? Mükerrer defalar söylediğim üzere burası bir nevi benim de evim sayılır. Ayrıca benim anam burada. Senin kimin burada ya? Sen niye geldin ha?
Benim işim var. Birol Beyciğimi göreceğim.
Efendim? Sen bir o beycini göreceksin ha? Yekiye?
Evet, ben Birol Beyciğimi göreceğim.
<laughs> Dilber Hatun bana bak. Seni var ya, o beyinciğini var ya bu yola kuş yemi diye serperim ha. Hadi anam, hadi başka kapıya. Burada sana ekmek çıkmaz. You get it?
Bana bak Şaziment, buradan çıksa çıksa ancak bana ekmek çıkar. Çünkü ben sanatçıyım. Ben duygu insanıyım.
Ya bırak bana martaba lokumayı da ikile buradan. Kış.
Ben martaval okumam, ben şarkı okurum. Ondan sonra senin canını okurum, canına! Bana bak Şaziment, bir bassam bozma. Defol git buradan be!
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Aynen burada kalıyorum. Nokta.
Ben de burada kalıyorum.
Okey. Okey. Ben diyorum ki bu işi ancak bir duello çözer. Seni duelloya davet ediyorum Dilber Hatun. Kazanan bir ola alır. Tamam mı?
Anlaştık lan, kabul. Ancak sana bir şey söyleyeyim. Ben seni bu düelloda harcarım bebeğim.
We shall see. Göreceğiz bakalım kim kime harcıyor. Hadi.
Hadi başlayalım bakalım.
Hadi. Yo, yo, vıcı vıcı. Yo, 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 banal işler. Bunlar banal işler. Bir o bence güzel bir kadınla olmak ister. Etme bana gölge, yanılırsın bebeğim. Bir ol benim, unutma aldanırsın güzelim.
Canım fedadır yoluna, aşıkım ben kokusuna. Bir bakışı ömre bedel, bir oğlu benim çatlasın kem gözler.
Sevda dediğin beş harfi iki hece. Ama çarpıldın mı sürüyor bin bir gece. Sonu ne olacak bilinmez bir bilmece. Fakat bir ol benim, razıyım onu bir ömür sevmeye.
Bin ömrün olsa ne çare, yine benim gölgemdesin. Sen gölgeye mahkum çiçek, benim gibi sevemezsin.
Sen sevmeyi bilir misin ki hadi gitme şuradan. Sevgi emek demek demiş ya sultan. Ben sevince tam severim, eksik olmaz kızım. Hiçbir şey engel olamaz Şazi aşkından.
Boyun benzemiş direğe, saçın seyrelmiş tepede. Benim gibi bir güzele olamazsın engel diye.
Yo, kıskana kıskana ölüyor Dilber. Hadi gücün varsa gel de çıkar engel. Bir ol benim olacak. Şazi dediydi dersin. Çok sallanma bebeğim. Totoya tekme yersin.
O çöl ise ben çiçeğim, o göl ise ben su içen ceylanıyım. O gün ise ben vardı geceyim, deli kadın bir ol benim sevdiceğim.
Aşkın girdabına kapılan kalpler ne bir fırtına ne bir sel ne de bir engel değiller. Bir ol beni çok seviyor, öğrensin artık eller. Senden hala deli mi olur kem gözlü Dilber?
Yaralı gönlüm yaralı, onun aşkıyla dağlandı. Onsuz olamam bundan sonra, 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 sonra.
<laughs> And the winner is Şaziment. Ben kazandım, ben kazandım.
Ama ama ben, ben daha bitirmedim be.
Geçmiş olsun bebeğim, gel seni bir öpeyim. Acıttıysam canını, tuz basıp geçirseyim. Duellonun kuralı var. Şazi rapte ezer geçer, topukla Dilber, işim var.
Bana bak. Benim burada daha işim bitmedi. Benim burada daha işim bitmedi.
Hadi anam, hadi, hadi, hadi. Hadi yandan yandan, yandan yandan.
Allah'ım kurban olayım. Şu eve bir tane akıllı adam gönder. Vallahi benim canım burada tek başına çok sıkılıyor.
Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Kız kızım neyi kazandın kız?
Ha, anneciğim, Dilber'e rap yaptım da girdiğimiz iddiayı kazandım ha.
İyi kızım. Aferin ha, aferin.
Ha? By the way mamişkom, hayırdır nereye gidiyorsun gene? Takılıp takıştırılmış, sürülüp sürüştürülmüş de dikkatimi çektiydi. Gene o Neriman'la mı buluşmaya gidiyorsun ha? Hani o bıyıklı, göbekli Neriman'la.
Sağ ne kız? Nereye gideceğimi ben sana mı soracağım? Asıl sen kendine bak. Hayırdır beyle sen nereye?
Ha, am şey, ben şeye geldiydim, şeye geldiydim. Aa, seni görmeye geldiydim anam, çok özledim ha. Hayır, başka niye geleyim ben bu eve, kimi görmeye değil mi?
Hey, hoş geldin kızım hadi.
Hoş bulduk. Anneciğim, mami, nereye gidiyorsun ya? Ama bana ne ya?
Time has come. The hunters will become the hunted. The villains will get punished. Tell them, tell them she's coming.
Tanz! Springen! Come on! Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up, Şaziment. Come on!
Hast du Spaß? Jeder ist hier.
Move to dance, bring it up, get on the floor and shake it up. Clap your hands, turn around, you like to dance with Şaziment. Raise your hands, bring them up, take all your moves and mix it up. Shake your head, look around, you like to dance with Şaziment.
Ben kazandım! Ben kazandım! Ben! Ben!
You know who I am? I'm Şaziment. Alles unter Kontrolle. Tanz! Springen! Come on! Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up, Şaziment. Come on! Hast du Spaß? Jeder ist hier.
Şazi? Tatlım. Şazi'm sen ne yapıyorsun?
And shake it up, clap your hands, turn around, you like to dance with Şaziment.
Ah! Abi bir şey söyleyeceğim, çok güzel bir müzik. Sen nereden buldun bunu?
Take all your moves and mix it up. Shake your head, look around, you like to dance.
Ya Şazi hadi bütün ev uyuyor ne olursun. Herkesi uyandıracaksın. Yapma güzelim benim.
Hast du Spaß?
Ya hadi Şazi ne olur ben de uyumak istiyorum ya. Hadi tatlım hadi. Vallahi seninle yarın bütün gün dans ederim. Hadi uyuyalım artık ne olur.
Bring it up, get on the floor and shake it up.
E, tamam ya aman be. Üf.
You like to dance with Şaziment. Raise your hands, bring them up, take all your moves and mix it up. Shake your head, look around, you like to dance with Şaziment.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.